Bugün yolladığın o dolu dolu kaynaklara dalıyoruz ve e, faşizm meselesini masaya yatırıyoruz. Ama durun, hemen kapatmayın. Bu sıkıcı bir tarih dersi olmayacak.
Yok yok, hiç alakası yok hatta.
Aksine bu kavramın bugünle, yani internette okuduğunuz bir yorumla veya Netflix'te izlediğiniz bir filmle ne kadar iç içe geçtiğini görünce şaşıracaksınız.
Kesinlikle öyle.
Gönderdiğin metinlerin hepsi aslında aynı şeyi söylüyor. Faşizmi sadece siyah beyaz fotoğraflardaki üniformalı adamlar sanırsak asıl resmi kaçırırız.
Evet.
Bu belirli kodları, mitleri ve duyguları olan bir zihniyet ve bu zihniyet farklı kılıklara bürünerek sürekli yeniden karşımıza çıkıyor. Bugün amacımız bu kılıkları tanımak ve o kodları nasıl deşifre edebileceğimizi anlamak. Harika. O zaman en temelden başlayalım. Bu kelimeyi o kadar çok duyuyoruz ki bazen anlamı kayboluyor. Biri diğerine kolayca faşist diyebiliyor. Kaynaklara dönersek, faşizmin D N A'sında, o değiştirilemez çekirdeğinde tam olarak ne var?
Zaten net bir kalıba sokmak neredeyse imkansız, gönderdiğin metinlerin hepsi bu noktada birleşiyor. Ama hepsinin işaret ettiği ortak noktalar var. Her şeyden önce bu aşırı milliyetçi, totaliter ve demokrasiye kökten düşman bir ideoloji. D N A'sında ise birkaç temel element var. Her şeyi bilen ve sorgulanamayan karizmatik bir lider kültü, yani Führer prensip. Ulusun içindeki çürüklerden arınıp şanlı bir şekilde yeniden doğacağı vaadi.
Yani bir tür küllerinden doğma hikayesi.
Aynen öyle. Kaynaklarda buna palingenetik mit deniyor ve bu çok güçlü bir vaat. Buna ek olarak şiddetin ve savaşın bir zayıflık değil, ulusun kendini kanıtladığı yüce bir an olarak görülmesi var. Ve tabii ki liberalizm, komünizm gibi kendisi dışındaki tüm düşüncelere karşı duyulan mutlak bir nefret.
Yani İtalyan faşizmi ile Alman nazizmi arasındaki o meşhur fark da buradan geliyor sanırım. İkisinin de ortak noktaları var ama odaklandıkları yerler farklı. Birinde devlet her şeyin üstünde, kutsal bir varlık, diğerinde ise devlet sadece bir araç.
Tam üstüne bastın. Mussolini İtalya'sı için devlet mutlak amaçtır. Her şey devlet içindir, hiçbir şey devletin dışında veya karşısında olamaz. Hitler Almanya'sı içinse devlet, yüce ve saf olduğu iddia edilen Aryan ırkının çıkarlarını korumak ve yaymak için kullanılan bir mekanizmadan ibaret.
Anladım.
Yani biri daha çok kültürel bir milliyetçiliğe yaslanırken, diğeri doğrudan biyolojik bir ırkçılığı temel alıyor.
Ama günün sonunda her ikisi de bir öteki yaratarak ve onu düşmanlaştırarak var oluyor.
Ve ikisi de aydınlanmanın getirdiği her şeye, yani akla, bireysel özgürlüklere, eşitlik fikrine savaş açıyor. Hatta kaynaklardan birine Nazilerin iktidara gelince söylediği o meşhur söz vardı. bin yedi yüz seksen dokuz yılı tarihten silinmiştir. Vay be! Yani özgürlük, eşitlik, kardeşlik fikrini tarihten kazımak istiyorlar resmen.
Kesinlikle. Çünkü faşizm kendini bilinçli olarak bir anti-ideoloji olarak konumlandırıyor. Yani sana mantıklı, tutarlı, A'dan Z'ye bir dünya görüşü sunmuyor. Onun yerine ne sunuyor? Mitler, duygular, içgüdüler ve en önemlisi eylem. Düşünmeyi bırak, harekete geç, iradeni göster diyor.
Peki, asıl ilginç olan bu bence. Kaynaklardan biri, faşizmin sadece devletle, üniformalarla ilgili olmadığını söylüyor. Gündelik sıradan faşizm diye bir şeyden bahsediyor. Yani bizim her gün içinde olduğumuz, sıradan hayata sızan bir türünden. Bu ne demek tam olarak?
Bu en tehlikeli olanı belki de. Devletin organize etmediği, bir partinin bayrağı altında toplanmayan ama toplumun kılcal damarlarına, gündelik konuşmalarımıza, şakalarımıza sızmış olan hale. Gönderdiğin makale bu durumu Türkiye'den çok somut bir örnekle Ekşi Sözlük'teki Suriyeli mültecilere yönelik nefret söylemleri üzerinden inceliyor. Hatta yazar bu durumu tanımlamak için faşist ve ekşi kelimelerini birleştirerek faşekşist diye yeni bir kelime bile türetmiş.
Yani internetteki anonim bir yorumda aslında da tarihsel bir ideolojinin izlerini görebiliyoruz. Bu çok çarpıcı. O makaledeki örnekler nasıldı? Sanırım oldukça rahatsız edici şeyler vardı. Orada yazılanlar gerçekten insanın kanını donduruyor. Özellikle sistematik bir şekilde kullanılan iki yöntem var. Tıbbileştirme ve biyolojikleştirme.
Yani hedefteki insan grubunu bir hastalık, bir virüs ya da bir hayvan gibi gösterme çabası, mülteciler için parazit, mantar gibi üreyen canlılar, ülkeyi saran et yiyen bakteri gibi ifadeler kullanılıyor.
Bu tıbbileştirme dili çok çarpıcı. Bir insan grubunu parazit ya da bakteri olarak tanımlamak, onlara karşı yapılacak her şeyi meşrulaştırmanın ilk adımı gibi. Kaynaklar bu dilin bilinçli bir strateji olduğunu mu söylüyor?
Kesinlikle bilinçli. Çünkü bir insanı parazit olarak kodladığınızda ondan kurtulma fikrinin normalleştirilmiş olursunuz. Makaledeki en korkunç örneklerden biri, bir yazarın Suriyelilerde bulunduğunu iddia ettiği üreme geninin alınıp aslan ve kaplanlara enjekte edilerek yırtıcıların sayısının arttırılabileceğini yazması. Bu, insanlıktan çıkarma mantığının varabileceği son noktayı gösteriyor.
Akıl alır gibi değil. Peki bu insanlıktan çıkarma dışında başka hangi yöntemler var?
Komplo teorileri gırla gidiyor. Kilis'te gizlice bağımsızlık ilan edecekler gibi tamamen hayal ürünü iddialar veya onlara ithal çomarlar gibi aşağılayıcı isimler takılması.
Bunun yanında sürekli yanlış bilgi pompalanıyor, sınavsız üniversiteye giriyorlar, hastanelerde tek kuruş ödemiyorlar gibi iddialar defalarca yalanlanmasına rağmen birileri tarafından kasıtlı olarak tekrar tekrar dolaşıma sokuluyor. Bir de tabii tarihsel düşmanlıklar kaşınıyor. O meşhur Arapların Türkleri arkadan hançerlemesi miti sürekli yeniden ısıtılıp servis ediliyor.
Ve siber mekan bu zehrin yayıldığı mükemmel bir ortam oluyor. Normalde belki bir kahvede bile söylemeye çekineceğin şeyi anonim bir kimliğin arkasına saklanarak yazıp bir anda binlerce kişiye ulaştırabiliyorsun.
Aynen öyle. Siber mekanın en tehlikeli yanı bu. Normal hayatta asla bir araya gelmeyecek, belki siyasi olarak tamamen zıt kutuplarda olan insanları bile ortak bir nefret objesi etrafında birleştirebiliyor. O makalenin de vurguladığı gibi bu nefret söylemleri bu platformlarda üretiliyor, yayılıyor ve en kötüsü meşrulaştırılıyor. Bir süre sonra o kadar çok tekrar ediliyor ki insanlar bunları gerçek sanmaya başlıyor. Bir yankı odası oluşuyor.
Bu toplum çürüyor, her şeyi yıkıp baştan kurmalıyız fikri sadece o forumdaki isimsiz yorumlarda kalmıyor, değil mi? Bize gönderdiğin kaynaklardan biri bu temanın popüler kültürde, mesela o Netflix filminde Kıyamet Yakındır ya da orijinal adıyla The Decline'da nasıl işlendiğini gösteriyor. Orada da bir çöküş ve saflaşma fantazisi var.
İşte bu bizi en başta konuştuğumuz o palingenesis, yani ulusal yeniden doğuş mitine geri getiriyor. Bu mite göre mevcut düzen yozlaşmıştır, ahlaken çökmüştür ve kaçınılmaz bir sona doğru gitmektedir. Ancak bu büyük çöküş, yani kıyamet, bir son değil, bir arınma ve saflaşmış yeni bir ulusun doğuşu için bir fırsattır.
Yani bildiğimiz kıyamet senaryoları ama burada kıyamet bir son değil, istenmeyenlerden arınmış yeni bir başlangıç için bir fırsat olarak görülüyor.
Tam olarak öyle. Filmdeki hikaye de bu. Bir grup insan büyük bir ekolojik felaket ya da salgın sonrası hayatta kalabilmek için alayın adında otoriter ve karizmatik bir liderin ormandaki kampında toplanıyor. Hayatta kalma eğitimi alıyorlar. Alayın sürekli toprağını ve ailesini dışarıdan gelenlere karşı korumaktan, devlet çöktüğünde kendi özerk bölgelerini kurmaktan bahsediyor. Yani çöken eski düzenin yerine silahlı ve katı kuralları olan yeni bir düzen inşa ediyor.
Ve tahmin edeyim bu yeni ve saf düzende dışarıdan gelenlere yer yok kesinlikle. Filmin en kilit sahnelerinden birinde lider Alan, kamp sakinlerine bu bir tuzakları kurmayı öğretirken aynen şunu söylüyor.
Mahallenize palalarla gelen beş bin Orta Doğulu tipe karşı hazırlıklı olmalıyız.
İşte bu cümleyle soyut bir kıyamet senaryosu doğrudan ve çok somut bir göçmen karşıtlığına bağlanmış oluyor.
Anladım. Kaynağın analizi de tam olarak bu. Film, günümüzdeki aşırı sağ ve neofaşist hareketlerin kullandığı temel argümanları alıp bir hayatta kalma hikayesinin içine gizliyor.
Çöküş sonrası kurulacak yeni düzenin saflığı, öteki olarak kodlananların dışlanmasıyla, hatta yok edilmesiyle sağlanacak.
Tamam, bir yanda anonim nefret söylemleri, diğer yanda kıyamet sonrası hayatta kalma filmleri. Kaynaklar bu iki alakasız gibi görünen şeyin aslında aynı kaynaktan beslendiğini söylüyor. İkisini birbirine bağlayan o temel ideolojik çekirdek neymiş? Gönderdiğin kaynaklardan biri, düşünür Mark Neokleous'un analizine dayanarak faşizmin ideolojik çekirdeğini üç basit ama çok güçlü kavrama indirgiyor. Savaş, ulus ve doğa. Savaş, yani barış bir zayıflık, asıl gerçeklik ise sürekli bir mücadele hali, öyle mi?
Aynen, savaş insanlığın ve ulusların nihai sınavı olarak görülüyor. Barış ise yozlaşma, çürüme ve zayıflıkla eşdeğer tutuluyor. Hayat ebedi bir mücadeledir. İkincisi ulus ya da Nazizm gibi versiyonlarında ırk. Bu, bireyin uğruna canını seve seve feda etmesi gereken en yüce, en kutsal varlık. Bireysel haklar, özgürlükler, mutluluk arayışı, bunların hepsi ulusun kolektif iradesi ve bekası karşısında anlamsız, hatta zararlı detaylar.
Peki ya doğa? Bu biraz şaşırtıcı. Faşizmin çevreci bir yanı mı var yani?
Bu en çok yanlış anlaşılan kısım. Buradaki doğa, bizim anladığımız anlamda çevrecilik değil. Onların idealize ettiği doğa, güçlü olanın hayatta kaldığı, zayıfın elendiği, acımasız yasaların hüküm sürdüğü bir yer. Yani sosyal Darwinizm. Bu acımasız doğal seçilim yasalarının topluma da uygulanması gerektiğini savunuyorlar. Zayıflara, hastalara, farklı olanlara yer yoktur. Ayrıca toprağın saflığı ile ulusun, yani kanın saflığı arasında mistik bir bağ, o meşhur kan ve toprak mitini kuruyorlar.
Anlıyorum. Yani doğanın acımasız yasalarını topluma model olarak alıyorlar. Bu, kaynaklarda geçen gerici modernizm kavramıyla da cuk oturuyor. Modern dünyanın teknolojisini, kitle iletişim araçlarını, endüstriyel üretimini alıp bunları modernite öncesi ilkel ve acımasız bir toplumsal düzen kurmak için kullanıyorlar. Akıl almaz bir çelişki.
Mükemmel özetledin. Kendini devrime karşı devrim olarak konumlandırması da bu yüzden. Asıl ortaya çıkış amacı, on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda yükselen sosyalist ve komünist alternatifini ne pahasına olursa olsun yok etmek. Hatta bir kaynağın belirttiği gibi on dokuzuncu yüzyılda bazı liberal demokrasilerin, hatta büyük sermaye sahiplerinin Hitler'e uzun süre göz yummasının temel nedeni de budur. Onu çok daha büyük bir tehdit olarak gördükleri Bolşevizme karşı bir siper olarak görüyorlardı.
Komünizmden daha ehvenişer, yani kötünün iyisi olduğunu düşündüler. Tarih ne kadar yanıldıklarını acı bir şekilde gösterdi.
Gerçekten de çevrimiçi forumlardan kıyamet filmlerine, oradan da bu ideolojinin en derin felsefi köklerine kadar geniş ve biraz da rahatsız edici bir yolculuk oldu. Kesinlikle. Ama gönderdiğin kaynakların altını çizdiği en önemli nokta şu. Faşizmi sadece tarih kitaplarında kalmış, bitmiş bir canavar olarak görmek en büyük hata.
Asıl mesele onun bu sıradan, gündelik ve hatta bazen eğlenceli gibi görünen formlarını hayatımızda tanıyabilmek. Ve ulusal yeniden doğuş gibi özellikle belirsizlik ve kriz zamanlarında insanlara çok çekici gelen mitlerin gücünü asla küçümsememek. Çünkü bu mitler karmaşık sorunlara tehlikeli derecede basit cevaplar ve bir amaç duygusu vaat ediyor.
O zaman size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Makalelerden biri, bu ideolojiyi besleyen nefrete karşı panzehirin sadece mantıksal argümanları olmadığını, aynı zamanda şenlikli karşılaşmalar yaratmak olduğunu öne sürüyor. Yani biz ve onlar ayrımını yıkan, insanları bir araya getiren, gerçek hayattaki olumlu ve insani etkileşimler. Size sorumuz şu. Giderek dijitalleşen, herkesin kendi yankı odasına kapandığı ve kutuplaşan bir dünyada böyle bir şenlikli karşılaşma neye benzer? Ve bu sinsi sinsi yayılan bu nefrete karşı gerçek bir direniş biçimi olabilir mi?